Fenerbahçe'den Roberto Firmino bombası. Stefan Savic hamlesi. Teklif yapıldı. Ocak ayı transfer döneminde kadrosunu güçlendirmekte kararlı olan Fenerbahçe'nin adı, dünyaca ünlü bir yıldızla anıldı. İngiltere merkezli bir spor radyo kanalında aralarında Sarı Lacivertlilerin de olduğu bazı kulüplerin, Liverpool'un eski forveti Roberto Firmino ile ilgilendiğini açıkladı. Bu sezonun başında kırmızılardan ayrıldıktan sonra Suudi Arabistan'ın Al Ahly takımının yolunu tutan Firmino'nun, bu takımda aradığı ortamı bulamadığı bildirildi. Teknik direktörle de anlaşamadığı öne sürülen tecrübeli oyuncunun, 2026'ya kadar kontratının bulunduğu Al Ahly ile yolları ayırma kararı aldığı ifade edildi. Kanarya'nın yanı sıra yine Suudi Arabistan'dan Al-Shabaab, Al-İttifak ve Al-Fateh, İngiltere Premier Ligi'nden de Sheffield United'ın, Brezilyalı golcüye talip olduğu gelen haberler arasında yer alıyor. Tam da Sarı Lacivertlilerde Michy Batshuayi'nin takımdan ayrılacağı haberlerinin çıktığı bir ortamda Firmino isminin, sosyal medyada da taraftarları oldukça heyecanlandırdığı görüldü. 32 yaşındaki futbolcu, Al Ahly'de şu ana kadar çıktığı 19 maçta 3 gol atarken, 2 de gol pası verdi. Stefan Savic hamlesi. Teklif yapıldı. Süper Lig takımlarından Fenerbahçe, Atletico Madrid'de forma giyen Karadağlı savunma oyuncusu Stefan Savic için teklifini yaptı. Sarı lacivertli takım, La Liga ekiplerinden Atletico Madrid forması giyen savunma oyuncusu Stefan Savic'i adaylar arasına almış ve oyuncunun temsilcisi Zarko Pelicic'i İstanbul'a davet etmiş ve görüşmelerde bulunmuştu. Fenerbahçe'nin, Stefan Savic'e verebileceği sözleşme şartlarını ilettiği ve teklif yaptığı belirtildi. Sarı lacivertli ekip oyuncunun Atletico Madrid ile arasındaki problemleri çözmesini bekliyor. 2015 yılında Fiorentina'dan 12 milyon euro bonservis bedeli karşılığında Atletico Madrid'e transfer olan 32 yaşındaki savunma oyuncusunun sözleşmesi 30 Haziran 2024 yılına kadar devam ediyor. Karadağlı savunma oyuncusu bu sezon La Liga ekibiyle 13 maça çıktı ve 972 dakika sahada kaldı.